Ay anne artık kapıyı açar mısın ya? Yeter artık. Ya kızım bir, bir dur ya, Allah Allah. Tamamdır. Açtım. Hele şükür ya, geldik, şükürler olsun. Ay kızım ya. Üf, ben de hiç gelmek istemiyorum. Ay, ay kedicikler, köpecikler orada. Ay, neyse. Üstümü değiştireyim bari ben de ya. Ne giyebilirim ki? Neyse. Ben sonra bakarım ya. Hele şükür ya. Benim de hiç rahat bir şeyim yok galiba. Bunu niye aldıysam ben artık. Neyse annem artık para ver. Kalsın. Ay, kardeşim ne yapıyorsun? He, hiç, bunları taşıyorum sizin yüzünüzden. Ben üstümü değiştireceğim abla. Vereyim senin üstümü. Oo, ilk defa senden iyi bir e, şey. Neyse iyi bir söz bul, duydum. Allah'ım ya. Ya abla ya sonuçta şey düzgünce şöyle hem ne alakaysa. Neyse. Ben de giyineyim hemen, tamam. Abla ben buraya bıraktım üstümü giydi. Koyarsın gel. Kardeşim be. Hı, ben de bunu giyiyorum. Şu an gizli gizli bakacağım. Kardeşim bak bu sefer sakın düşünme, seni öldürürüm. Üf, tamam ya, iyi tamam. Eh, ben annem gelmeden birazcık daha oynayayım bari. Ben de şunu giyeyim, tamam oldu galiba. Yok ya iğrenç bu. Dur. Ben geri giyineyim bunu. Tamam giyindim. Şimdi bunu geri koyacağım. Şuraya koy. Ne giyinsem ki çok rahat bir şey derken çileli şeyden mi bunu giyineyim? Tamam. Şöyle giyin. Tamam giyindim. Şöyle geri koyabilirim. Ay, şu kulaklığı da çıkarayım artık ya. Kulaklarım bir şey oldu. Bir dakika şunu geri şöyle koyayım bari. Kardeşim de ne kadar <laughs> az kıyafet var ya. Ne? Telefonum nerede? Telefonumu alayım deme ha. Almayacağım. Almıyorum zaten ya. Dur anneme kartını vereyim. Bir dakika. Anne girebilir miyim? Gel oğlum. Anne ah kartın. Ya oğlum yine mi aldın? O ta oyun şeyine. Neyse artık adı. Ya anne ya. Azıcık şu bölümü bitireyim bari. Şu iki beş bölümü bitireyim. Neredeyse oyun bitiyor. Üf, tamam oğlum ya tamam.
Çocuklar bu arada dişinizi fırçalayın ha. Üf, tamam anne. Tamam anne. Neyse ben bunu açayım. Karşı şurada. Bu da aa yeni üstüm, yeni üstümü giyineceğim. Ay çok tatlı oldum. Çok güzel, ben bunu giyeceğim. Hani şuraya koyayım. Hı, tamam. Başka yer yok, ne yapayım. Şu kalbi. <laughs> Oha neredeyse aynısı, aynı karakter. Ay ne giyinebilirim ya, hiçbir şey de yok. Hmm. Ya en rahatı bu. Bunu giyeceğim ya. Rahat olmak istiyorum ya. Tamam. Ay. Ay şunları da alayım, yıkayayım. Öf çocuklar ya. Ne kadar çok şey yapıyorlar. Hmm, tamam. Bunları koyayım hemen şöyle. Tamam, sonuncusunu da yıkadım, koydum. Ay daha çok iş var ya. Öf. Yapamam vallahi iş. Daha fazla. Ne yapsam ki? Öf. Çocuklar benim telefonum gördünüz mü? Anne galiba yatak, senin yattığın odada şey ne valiz midir nedir işte onun için. Ha tamam. Ya burada değil kızım. Anne nereden bileyim ben nerede olduğunu ya Allah aşkına kendi telefonun. Çocuklar ya öf. Ya kızım bu senin. O benim, ver şunu. Hadi doğru anne. Ne? Ben de ben de niye Almina yok diyorum ya. Kızım ya kızım. Ben de oturacağım, çık. Sen anne ya. Neyse ben odamdayım, hadi bay. Ay Almina'yı arayacağım ama. Alo Almina. Efendim. Ya e, şey ne zaman dışarı çıkıyor? Aa ben onu tamamen unutmuşum ya. Ya yuh Almina. Ha, tamam ya, ya o zaman birazdan çıkarız. Evet birazdan çıkarız. Şu an benim bayağı bir işim var. Daha neredeyse ödevim bitmedi. Çünkü yüz tane Mia yazacağım. Ne yuh yani ya. Benimki çok kolaydı. Neydi biliyor musun? Ya yok söylemeyeceğim vallahi. Hiç, hiç, hiç bakmak istemiyorum ha. Tamam. Neyse bay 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 bay. Ay. Telefon. Ne, neyse ya. Üf, telefona bakmayayım, hemen ödevimi yapayım. Bir dakika ya, ben diğer defterim mi? Şuradaymış. Ay. Ay bu yatağı da niye buraya koydum? Ay ya dibime koymuşlar. Bakayım. Şu kalemi alalım. Tamam.
Hmm. Hmm, tamam. Hadi hadi hadi, bu da son bölüm. Yes. Kazandım bunu da. Oyun bitti. E, ne oynayacağım ben? Neyse. Diğer bir labirentli bir oyunum vardı, onu oynayayım artık. Bak, ya koala da uyuyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha, bunu ne oynayayım ablam bunu izlemem. Anne bunu oynayabilir miyim? Lütfen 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 lütfen. Üf, tamam oğlum ama sadece bu seferlik. Ablan kızıyor bak ha. Tamam. Yani takalım. Diğer şey, diğer kol burada. Vay ya ya. Ay oğlum ya. Üf, ses de ses. Ses çıkarmayın bir kere de ya. Şuraya sünger sünger alayım. Bir dakika, depoda vardı, hemen getireyim. Şunu bırakayım. Hı, tamam getirdim. Ay şükür ya. Sessizlik. Oh. Ay, çok zor ya. Daha ne kadar yazacağım bakayım, kaç tane. Hmm, otuz beş tane mi yazdım? Üf ya. Hmm. Hmm. Tu, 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 tu. Kardeşim yoksa o şey mi? Yok abla değil. Ben şey oyun oynuyorum. Yok pardon. Ee, oyun koysanım şu şey benim hani kedili şeyim vardı ya. Aha. Ondan oyun oynuyorum. Hı, tamam. Bir dakika. Gittim ben bu odaya şimdi gelir kardeşim dibime basar. Hem bu hem bu buranın anahtarı hem de şey kapıyı açıyor aynı anda. <laughs> Kaybolmasın diye niyeyse. Tamam. Ay şunu yıkayayım. Tamam. <clears throat> Tamam. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Tamam. Ay şükür ya şükür. Şükür ya Rabbim. Şunu alalım. Bunu buraya, bunu buraya. Bunu da şuraya. Tamam. Kardeşim bak geliyorum. Elinde görürsem o şeyi. Hmm, hemen bırak bırak bırak. Ne güzel oyun oynuyordum ya. Bunu alayım. Hangi bölümü? Hemen açayım hemen açayım yoksa ablam şüphelenir. Hı, geliyorum. Çık çık. Hı, tamam yok. Tamam yokmuş. Ah. Anne. Efendim kızım. Ha ben dışarı çıkıyorum ha Almina'yla. Ya kızım ya bir kere de çıkmasan. Ya daha dün çıkmadın mı?
Hayır anne ya, daha daha ya söylemiyorum ha. Bir hafta önce buluştuk ya. Hep pazartesi günleri izin veriyordum. Bir günde e, bugün günlerden neydi ya? Perşembeydi galiba. Unuttum. Neyse perşembe günleri bir günde izin ver ya. Tamam kızım. Ya gidebilirsin. Ne, yap- ne diyeyim başka? Ama dişini fırçala. Üf, anne ya. Üf, tamam. Ne giyin Önce bir ne giyineceğimi seçmem gerek. Bir dakika. Ben onu um, bir Amine'ye sorayım. Alo Amina. Alo. Alo Amina, ne oldu? Ya hani benim şöyle bir um, kıyafet seçemiyorum. Hani benim bir böyle um, neydi nasıldı? Benim böyle bir göbeği açık olan bir tane kıyafetim var ya, ya böyle spor. Hı hı. Ya bir de e, şey işte bir tane daha göbeği açık olan, bundan genellikle konserlerde giydiğim mavi bir üst vardı ya, evet. Ya hangisini giyeyim karar veremedim. Ha sen bana bir fotoğrafını at. Ee, öyle seçerim. Yani seçer seçerim öyle güzel yani ay nasıl nasıl diyebilirim? E, seçerim. En güzel olanı seçeceğim zaten. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Anne. Efendim kızım ya, yine ne oldu? Anne şey ben bir şey neydi? Ben bir şey deneyeceğim şimdi, kıyafetimi karar veremiyorum. Ee, şey böyle bana bir seçer misin? Yardım eder misin yani? Kızım ya öf. Bunun için mi beni çağırıyorsun şimdi? Evet anne, ne olacak? Her şeyde üf püf düş düş falan filan diyorsun ya. Üf, tamam geliyorum kızım ya, geliyorum. Yani şimdi böyle bir üstüm var, bir de bu var. Kızım sen bir dene, bir de bana bir de bana çeker misin? Neden kızım? Ya çünkü Almina'ya atacağım da şöyle seçecek o. Ha tamam kızım. Şöyle giyineyim ben ilk önce bunu. Giyindim anne. Oo bu güzelmiş. Çek, e, telefon nerede burada? Hı, çektim. Tamam bakayım tamam. Şimdi bunu giyineceğim. Ay pardon. Şöyle tamam giyindim. Tamam çıkayım daha. Bence diğeri daha güzel kızım bu arada. Ha tamam anne. Şöyle çıkayım çık çektim. Çektim mi? Çektim. Şöyle. Şimdi arayayım şeyi anneyi. Alo anne. Efendim ne oldu? Ya fotoğrafları gönderdim, gördün mü? Ha gördüm gördüm. Ben bence ilki. İlki derken ha şey çantalı olan. Ha anladım tamam. Onu, ben annem de onu seçmiş. Ah, pardon arkadaşlar. Annem de onu seçmişti. Hı, tamam tamam hadi bay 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 bay.
Ne oldu? Ya ne oldu yine Almina? Ya bir şey diyecektim. <clears throat> Unuttum da. Ee, şey böyle e, benim de bir kıyafetim vardı böyle yağmurluk gibi olan. Onu giysem mi? Bence onu giy ya, o güzel. Tamam hadi bay bay. Bu sefer gerçekten bay. Tamam anladık. Tamam bırakayım şunu da ya. Ne Almina'sıymış. Bunu. Tamam çok güzel oldum. Şöyle şöyle tamam. Telefonumu alalım. Makyaj zaten yapmıştım. Hani çantamı alayım mı? Al şuranın çantam var ama neyse bunu da bence. Güvenlik amacıyla. Tamam anne. Öyle bakıyorum. Bunu yapalım. Bunu alalım. Şöyle telefonumu en son koyacağım ya. Cüzdanım. Çünkü markete falan gideceğiz. A V M'ye gideceğiz hatta. Ya su götürsem mi? Götüreceğim ya, çok susarım falan. Su götürecek misin kızım? Anne alıyorum tabii ki de. Susam, susarım. Ay kediciyi de götürsem mi ya? Ay yiyeyim ben seni. Yok yok götürmüyorum. Ya azıcık saç saçım bozulmuş ya. Tarak nerede? Heh burada. Pardon arkadaşlar ya. Şey oldu az önce <laughs> anneannem arıyordu. Neyse devam edin. Şöyle saçımı tarayayım. Tamam. Tamam o zaman. O zaman arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Videomu, ben, videomu beğenmişsiniz. Beğenseniz like, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like, like, like.